Gazeteciler halkın doğru bilgileri almasının teminatıdır. Sevgili halkımız, ama biliniz ki artık mücadele ederken çok ama çok zorlanıyoruz. Doğruları yazdıkça gözaltına alınıyoruz. Doğruları yazdıkça işsiz kalıyoruz. Cezalandırılıyoruz. Bazıları sadece onların istediklerini yazan, onların gerçeklerine hizmet eden bir gazetecilik bekliyor. Bizler bir avuç kalsak da onların hizmetlerine, beklentilerine cevap vermeyeceğiz. Onların istedikleri gibi habercilik yapmayacağız. Bizler gazetecilik meslek ilkelerinden hayatımız pahasına da olsa vazgeçmeyeceğiz. Kadri Gürsel gibi, Barışlar gibi, Murat Ağırel gibi, Hülya Kılınç ve nice meslektaşlarımız gibi ve şimdi de Süleyman Gençel gibi cezaevlerinde baskılarla susturulmaya çalışılıyoruz. İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Burada bir yanlış var. Yanlış kişiyi tutukladınız. Azılı Suç Örgütü'nün lideri Süleyman Gençel'i öldürmek için beni tuttular diyor Azılı Suç Örgütü'nün lideri. Sizler niçin azmettireni tutuklamıyor, gözaltına almıyorsunuz? Üstelik hakaret etti diye bir gazeteciyi tutukluyorsunuz. Sevgili halkımız, bizler işini basın meslek ilkelerine, etik ilkelere göre yapmaya çalışan gazeteciler olarak sizlere sesleniyoruz. Türkiye'de doğruları yazan gazeteciler cezaevlerine atılamayacak kadar basın özgürlüğü güçlendiği sürece bizler mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz. Ve biliniz ki Süleyman Gençel yalnız değildir, her zaman yanındayız. Bir an önce serbest bırakılmalıdır.